Merhaba dostlar, yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün yine bir kendin yap videosuyla karşınızdayız. Sera yapımını başından sonuna kadar paylaşacağız.
Evet, şimdi burada profillerim var. Bunları bir kategorize edip boylarını eşitleyip kullanacaklarımın ona göre inşaatıma başlayacağım. Evet, şimdi dört ana sütunum hazır. Onları birbirine bağlamak için iki tane şu an uzunum, iki tane de eni için kısam var. Şuradaki demirlerden onlara ikişer tane daha çıkartacağım. Evet, iki kısa daha. Ve burada iki tane uzun. Buradaki direklerim tamam. Evet babey, nereye yapalım?
Şu istikamette yapalım. Buradan kuzey rüzgarı esiyor. Ona duvardan koruma sağlarız. Buradan da güney batı esiyor. Bu kapıyı da bu tarafa, şu tarafa yaparsak güneş oluyor.
Bir de burada hep güneş alıyor.
Güneş sürekli kuzey yarımkürede güneyden hareket ettiği için kışın bilhassa bol bol güneş alma şeyi olacak.
Güneş alacak.
Evet, şimdi çimento dökmeden önce e, en aşağıdaki profillerle boruları sabitleyeceğim. Sonra bir boylarını eşitleyeceğim. Sonra da üst profillerini çakıp çatı kısmına başlayacağım ve içinin sebze yataklarını yapacağım. Ana karkasımı yaptım dostlar. Artık bunlar sağlam ve birbirine bağlı. Şimdi şu alanlara çimento dökeceğim. Evet, dört tarafta çimentolandı. Şimdi aşağıdan bir ölçüp bunları aynı seviyeye getireceğiz. Ve bir kiriş daha yapacağız ki sağlam olsun. Şimdi dostlar, bunu niye kestik? Tüm direkler eşitti ama burada bir kaya çıktı. Ee, bayağı da büyük bir kayaymış. Yan çevirdik, öbüründe kaya çıktı. İlla bir ayağı kayaya denk geldi yani. Değil evet. Mi? Bizim şansımıza. Ee, o yüzden bunu biraz kısaltma gereği duyduk ama şu an gayet güzel. Hepsi oldu. Evet, şimdi bunun üstüne bir çatı yapmam gerekiyor dostlar. Onun için üstündeyken bir ölçü alacağım. Şimdi şöyle, şimdi şöyle getirdiğim zaman Heh. Evet dostlar, önce şöyle yerde bir vida çakacağım. Şimdi şu çatımın fazla uçlarını keseceğim. Bakın burada da bu direkt böyle bir alana geliyor. Şöyle kaldırdığım zaman bu, bu alana göre heh, şöyle. Bunu da bu yandan yandaki arkadaşa vidaladığım zaman burası kendini gayet güzel tutuyor olacak. Evet, bu iki tarafı da ortasında birleştirmek için şöyle bir demire ihtiyacımız var. Evet. Böylelikle üstüne atacağımız naylon bunun üstünde duracak. Buralarda çökme yapmayacak.
Elimizde böyle parçalar var. Deniz bunları ikiye bölecek ve seranın içerisinde bir sebze yatağı kısmı yapacağız. Deniz bunları bölerken ben de içeriye bir çapa atacağım. Çünkü kenarlar ve üst kapandıktan sonra o işlem bir tık daha zor olabilir. Hadi başlayalım.
Evet, Filiz Hanım şekil almaya başladı.
Evet.
Ama yorucu değil mi? İkimiz de pespembe olduk.
Yorucu. Mia Hanımcığım okulda, Murat Deniz'de uyanmadan yapabildiğimizi yapalım istedik.
Yapalım dedim.
Ama tamamlanacak bugün.
Bakın dostlar, böyle içeri girdiğiniz zaman bir yol. Çevresi de öyle sebze yatağı. Değil mi?
Evet, doğru.
Şimdi o zaman toprak getireyim ben buraya.
Tamam, bir kat daha şöyle çapayla geçeyim. Ondan sonra da şeyle, e, diğer toprakla harmanlarız.
Evet dostlar, şimdi burada bizim çok güzel bir gübremiz var. Ee, daha önceki videolarda bahsetmiştik ama yeni gelen abonelerimiz için söyleyelim. Biz daha önceden burada bir tavuk işi yaptık ve iki bin tavukluk bir çiftliğimiz vardı. Tüm çiftliğin pisliğini, pisliği derken tavukların boklarını tarlanın üç dört yerine böyle öbek öbek istiflemiştik. Ve bu istiflememiz üstünden bir iki üç sene geçti. Ve burada o gübre, şöyle gösterirsen Filiz, çok güzel bir toprağa dönüştü. Biz bunu unutmuşuz aslında burada. Ee, şimdi bulunca böyle altın bulmuş gibi olduk değil mi Filiz?
Evet. Yani kesinlikle gerekli, gübresiz olmaz bu iş.
Gerekli. Şimdi de e, bir altı ya da yedi el arabası oraya bu gübreden taşıyıp sebze yatağımızın içini dolduracağız. Ve orası böyle beni ekseniz değil mi çıkartacak hale gelecek.
Hadi bakalım.
Ne güzel toprak olmuş ama ya.
Evet. Bir de şey, bir süredir de yağmurlar var ya, ekstra bir yumuşak. Zaten buranın toprağı böyle tınılı şeyle. Her tarafta tabii şey, budanmış zeytin dalları var.
Yeni budama yapıldı.
Evet.
Daha da yapılmaya devam ediyor. Onunla ilgili de bir video paylaşacağız yakında babamla. Zeytin ağacı nasıl budanır onu size göstereceğiz. Ya Allah.
<laughs> Günaydın. Uyandım ben de.
Murat Deniz. Ah.
Ah. Evet. Örtseydik.
Annenin çalışma gücü bitti burada.
Evet. Evet, ben Murat Deniz'i alayım. Siz babamla artık devam ederseniz. Bay bay. Kolay gelsin size.
Teşekkür ederiz. Bay bay.
Bay bay. Bay bay yapar mısın babaya? Bay bay. İstemiyor bay bay yapmak.
Tamam, hadi bakalım.
Peki. Hadi gidiyoruz biz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi seramızın yan kısımlarında toprağın altına gömdük. O poşetin devamını, naylonun devamını. Böylelikle rüzgara daha fazla mukavemet gösterebilecektir. Şimdi tek eksik kalan bir kapı, kapı yapmaya başlayacağız. Evet, şöyle göstereyim. Şu ara kapı olacak. Buraya bir kapı yapacağız. Burada da böyle bir işçilik yaptık. Aşağıdan yukarıdan. Gayet sıkı tuttu ve güzel oldu.
Vallahi bitti. Güzel oldu dostlar. Şimdi bilir kişiyi çağırma vakti. Bakalım bir gelsin görsün. Kaplanmış halini hiçbir şekilde görmedi. O ne diyecek? Filiz! Filiz! Tarzan'ın Jane'i çağırması gibi çağıralım. Evet, Jane gibi hemen geldim. Şimdi bilir kişi olarak senin bakalım görüşlerin önemli. Sen ne diyeceksin?
Bilir kişi mi?
Evet.
Tabii canım.
Ben sana hiçbir şey demeyeceğim. Kendin geç bak bakalım.
Tamam. Hadi bakalım. Yolu biliyorsun diyorsun yani.
Yolu biliyorsun. Çapa yaptın.
Kenarları doldurdunuz. Artık bir kapısı var. Bunu mu kaldıracağım?
Hı hı. Altına. Direkt geçip bırakabilirsin. O kendi kapanıyor.
Öyle mi? Hayır, aslında şöyle bir şey olsa koysak çok güzel olur. Çıkıntı yapsam.
Tamam, ekleyelim onu da.
Değil mi? Hayaller sanatlar. Alo. Allah. Gelecek mi?
Sen geç. Bak kapandı o kendi.
Ya kapanır elbette. Ay ne güzel kokuyor içeride Deniz.
Toprak kokuyor değil mi?
Ay mis gibi toprak kokuyor var ya.
Gayet bence geniş bir alan oldu.
Evet. O kadar da ufak olmadı. Zaten şey yaz için ekeceğimiz hani kışın yazlık ekeceğimiz şeyler az. Serada ekeceğimiz, o yüzden Yeter herhalde. Çift sıra ekilir mi?
Domates, biber, patlıcan ekilir, çift sıra ekilir.
Biber falan ekilir de.
Ekilir. Artık içine tohumlarımızı ekmek kaldı.
Evet. Yani sera videolarının aslında devamı gelir. Çünkü daha bunun ekimi var, dikimi var, viyollerin hazırlanması, hatta mahsulün toplanması filan bayağı bir şeyler olur.
Şimdi benim istediğim şey şu, kafamızda canlandı tabii, böyle ufak bir bahsedelim de. Böyle düşünsene, domatesler buraya kadar gelmiş, sırıklar.
Evet, sırık.
Ee, birkaç tane saksı asmışız, onlardan böyle artık dereotu mu sarkıyor, maydanoz mu sarkıyor. Orayı böyle çok güzel bir habitata çevireceğiz.
Evet, yani ilk etapta bizim aklımızda olan şeyler domates, e, biber, salatalık, patlıcandı.
Biber, patlıcan en çok tükettiklerimiz.
Evet, e, ama onun dışında işte acaba şeyi bilmiyoruz. Çünkü biz daha önceki senelerde hiç kışlık ekim dikim yapmamıştık.
Ekmek.
Yani maydanozu, dereotu falan narin ve şey sebzeler gibi, acaba bitkiler gibi onları içeriye mi almak lazım?
İçeri mi almalıyız, dışarıda mı durmalı? Sizin de yorumlarınız varsa, evet, yani ne ekelim, başka ne olabilir?
Evet, yorumlara yazarsanız.
Seramızda ne görmek istersiniz?
Evet, şey olabilir ya, çocuklar için çilek de olabilir yazın.
Evet, çilek. Yazın ayrı şeyler ekeriz, kışın ayrı şeyler ekeriz, evet.
Yani yazın boş olacak ya içi. Evet.
O zaman buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de şimdiden güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim.
O zaman diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.